Görünüyorum mu?
İyi akşamlar. TT Voices kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün üçüncü videomuz TT Voices kanalında ve bir konuğumuz var. Yani benim için bir ilk kez bir konuk aldım ve bir söyleşi yapacağız. Nağme Kadıoğlu konuğum. Hoş geldin Nağme.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Şimdi Nağme Kadıoğlu'nun bir kitabı var. Kendisi yazar. Aynı zamanda eğitmen ve kişisel danışman kısaca bahsedeyim. Tut Elimi Hayat Instagram sayfasından kendisini de takip edebilirsiniz. Tut Elimi Hayat isimli kitabı yakın zamanda Dionysus Grup'tan çıktı. Ve yıllardır senin bir hayalin de aslında bu. Doğru mu? Biraz anlatır mısın bize kitabı? Ben de kitapla ilgili önce sözü sana vereyim, sonrasında ben biraz bahsedeceğim. Yani bu yolculuk nasıl gelişti ve bu kitap bizim elimize gelene kadar hangi aşamalardan geçti?
Tut Elimi Hayat'ın öncesi var aslında. Tut Elimi Hayat olmazdan önce ben hep yazı yazıyordum çocukluğumdan beri. İlkokul 1. sınıf okuma yazmayı öğrendiğim andan beri günlükler halinde yazıyordum. Sonra işte onlar okunmaya başlanınca saklayıp kilitli bir defter içerisine almıştım. Ama okurken de yani bir yandan okuyordum, devamlı kitap okuyordum ve yazıyordum. Ara verdiğim zamanlar olmuştur ama bu bir neydi? Bu bir devamlılıktı aslında. Ve bunun bir gün işim olacağını ben aklıma bile gelmemişti. Meğerse insanın hep yaptığı şeyler işi olurmuş. Tut Elimi Hayat 2012'de rüyama girdi. Ve o zaman işte Instagram falan bu kadar yaygın değildi. Ben o zaman blog sayfaları yazmaya başlamıştım yaz dediği zamanda. İşte 2014'te de hem geçmişte yazdıklarımı hem de işte böyle peçetelere yazdıklarımı toparlayıp kendim bir kitap çıkarttım. Bu sene de hepsini toparladım ve tam anlamıyla Dianosis'ten bütün olarak çıktı. İmza günü de yaptık. Öyle bir şey.
Eline sağlık. Şimdi izleyicilerimizin de daha iyi anlaması için bir tekrar edeceğim. Yani sen o zamanlar bu kendi içine gelen notları alırken bir gün bunun bir kitaba ulaşacağını anladığım kadarıyla çok o zamanlar pek düşünmüyordun. Yani kendiliğinden gelişen bir süreç oldu. Doğasında gelişen bir kitap oldu demek ki. Ben burada bir ön yazısı var. Çok hoş bir ön yazısı var kitabın. Onunla bir başlamak istiyorum. Zannetme oyununun farkına vardığım 2009 senesi ve devamı yıllar. Seçmece benleri yazmaya başladım. O benler hepimizdik. Yeni bir aşk bulduğumda kendimi tamamlanmış hissettiğim ben ile o aşk gittiğinde hissettiğim yalnız ben.
Birbirini hiç anlamasalar da aynıydı. Dünyasal anlamda anne olmayan ben, anne olan diğer benden farklı değildi. Kaybetmekten, yalnız kalmaktan, onaylanmamaktan ötürü korkup söylediğimiz yalanlarda da fark yoktu. Bu kadar ayrılığı bulduğum, 8 milyar insanda sevmediğim benleri nasıl ayırdım kendimden?
Çok güzel okuyorsun. Keşke daha önce bunu okumuş olsaydınız.
11 Mayıs, evet haklısınız. Sabaha karşı bir isim ile uyandım. Tut Elimi Hayat. Ve bu sanırım senin bu kitaba ismini veren hikayenin başlangıcı. Kısa bir devam var, onu da okuyup bitireyim. Yaz dedi. İlk gençliğimden beri tuttuğum günlükler, peçete yazıları tek tek çıktı. Yani senin de orada aslında anladığın kitabın çıkış hikayesi. Evet. Peki başka mesela bununla ilgili bize söylemek istediğin şeyler, kitapla ilgili, Tut Elimi Hayat'la ilgili neler olabilir? Oradan biraz bize örneklendirebilir misin? En azından seyircilerimizin de bu kitabı merak eden insanların da tanıması, bilmesi açısından.
Alayım. Teşekkür ederim. Şimdi ben sizi dinlerken sizi çok eleştirdim. Çok. O zaman madem doğal bir şey olacak, doğal olsun. Siz okurken içimden dedim ki yani bu insan bu programı sunuyor. O zaman neden daha öncesinde hazırlık yapıp da ilk sayfayı okumamış? Yani bir kere güzel okusun. Ne yazdığını bilsin, ondan sonra programı sunsun diye düşündüm. Ve bu benim hayatımın aslında özetidir. Yani ben ömrüm boyunca çocukluğumdan itibaren hem böyle yetiştirildim, böyle yetiştirildiğimin verdiği sistemle de eleştirisel, zaten insan beyni de bunun üzerine çalıştığımızda sadece öncelikle olumsuzu görür, eleştiriye çok açıktır. Hep bardağın o dolu olmayan kısmını görür. Dolu olan yerini görmekte zarafet ister. Dolayısıyla siz okurken de çok güzel oldu. Tam da kitaba değindik. Ben zaten bu kitap içerisinde atölyeler yapmak istiyordum ve sizin için de bunu hazırlamıştım. Atölyelerden ilk yapacağımızın ismi de eksik zihin olacak. Eksik zihin nedir diye sorarsak ben cevap vermeyeceğim ona.
Diye bir soralım. Evet.
Çünkü eksik zihni atölyede herkesin kendisinin çıkarmasını, kendi içindeki o eksik zihnini bulmasını istiyoruz ki her birimizde var. Yani her birimiz hep bir bardağın o boş tarafını görebiliyoruz.
Karşı tarafta, değil mi?
Ama evet, karşı tarafta görüyoruz.
Yani anlatmak istediğiniz bu, doğru.
Fakat seneler ilerleyip insan kendisiyle çalışmaya başladıkça da belki de bazı insanlar öyledir. Burada çok bir cevabım yok. Bana dönersek eğer, benim gibi kişilik yapısına sahip insanlar hem karşı tarafı çok eleştiriyorlar hem de kendini çok eleştiriyorlar. Yani Baş parmak, yani bu işaret parmağı karşı tarafı gösterirken, sizi gösterirken elimi şöyle yaptığımda, sen yaptın dediğimde 4 tanesi içeride kendimi gösteriyor. Dolayısıyla yani ben size bunu yaparken 4 taneyi de aslında hayat, evren diyor ki bir de kendine bak.
Yani aslında bizim hani çok güzel kadim bir sözümüz var. Yani iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına ya da tam tersini çuvaldızı başkasına, iğneyi kendine batır derler.
Evet, o sizin yaptığınız olabilir.
Olabilir.
Siz iğneyi ve çuvaldızı başkasına batırıyorsanız.
<laughs> Aynen doğru. Ama çok güzel bir yerden giriş yaptın. Yani bu gerçekten hani bugünlerde tabii son yıllarda bu kadar artık insanlar gerek toplumumuzda gerekse diğer yerlerde herkes birbiriyle çok cebelleşiyor mu diyelim ya da birbirini çok acımasızca yeri geldi mi en ufak hatasından, en ufak bir yanlışından çok çabuk teraziye diğer kefesine koyuyor ve kendini yukarı çıkartıyor. Tabii biraz bencillik çağındayız aslında bir yandan baktığımız zaman. Güzel bir noktadan başladınız. Burada eksik zihin derken sanıyorum, yani ben kendi anladığımı size anlatıyorum. Lütfen yanlış ama yanlış olduğu noktaları düzelt. Eksik zihin ise insanın aslında karşı tarafı eleştirirken ya da karşı tarafında, yani bunu hepimiz her gün aslında biraz yapıyoruz. Yani trafikte biri olabilir, medyada biri olabilir, bir arkadaşımız, eşimiz, şeyimiz muhakkak işte eleştiriyoruz ya da aa niye böyle yapıyor, ay şu şöyle, bu böyle falan diyoruz ama dönüp baktığımız zaman aslında kaçtığımız kişi onlar ya da bir başkası değil ki en çok kendimiziz. Doğru mu? Yani kendi içimizde aslında biz neyi ne kadar yapıyoruz ya da yapmıyoruz. Yani kendi terazimizde önce tartmadan, kendi iç muhasebemizi yapmadan karşı tarafa çok kolay laf atabiliyoruz gibi desem doğru bir noktaya gelmiş olur muyum yani?
Eksik zihni okuruz eğer isterseniz birazdan.
Hı hı.
Başkalarına o lafı atmadan da, yani birine bir şey söylemeden, ağzımızdan o cümle çıkmadan kendimizi anlama ihtimalimiz de pek yok. Dolayısıyla ben size bir şey söyleyeceğim ki, o zaman söylediğimi duyacağım ki bunu duyacak kulaklarım olacak, onu anlayacak. O zaman diyeceğim, kendime dönüp aa, bu bende de var diyebileceğim. Yani bunu yaşamın içinde hem onu hem bunu da yapabiliyoruz zaten.
Yani yaşamın içinde öğrenilen bir şey bu.
Yaparken de biraz farkına varıp kendimizi geri çekip ufak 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 bir gelişimdir. Yani Tut Elimi Hayat aslında başa dönersek, Tut Elimi Hayat insanın kendini tanıma yolculuğu. Yani bir insanın kendinden çıktığı bir yoldur. Benim yolumdur. Kendimi bu yaşıma kadar getirdiğim yoldur. Ama biz hep birbirimizin devamı gibiyiz. Yani ben de sizi gösteren bir aynayım. Her birimiz birbirimizin böyle bir tezahür gibi bir aynayız. Dolayısıyla benim yaşadığım hemen hemen her şeyi belki de karşı tarafta birçok insan fazlasıyla yaşıyor. Dolayısıyla bunu görebildiğimizde, bunu anlayabildiğimizde birbirimize karşı da toleranslı olabiliyoruz.
Kendimize karşı da toleranslı olabiliyoruz. İsterseniz eksik zihni bir okuyayım.
Rica edeceğim. Aha.
Atölyesine çalışmalarını yaptım.
Evet. Oradan bir başlayalım.
İlk atölyemiz bu olacak. Bir de yaz atölyesi yapacağız inşallah. Bunu ilk yayınladığımızda arkadaşlar böyle hani okuyanlar, hani ah üzüldüm, yazık sana falan gibi şeyler duymuştuk. Halbuki hepimizde olan şeyler olabilir belki de. 7 milyar insan, bu yazıldığında <laughs> 7 milyar insanmış demek ki.
En azından o kadarını biliyorduk.
7 milyar insan, bir o kadar hayat, o kadar memleket, ben tekim. Kimse yok konuştuğum, kimse yok buluştuğum, ablam abim yok, eşim çocuğum yok, dostum arkadaşım yok, çiçekler alayım diyorum, pahalı geliyor, vazgeçiyorum. Aynaya bakıyorum, güzelim, eksik yok eğitimimde, konuşmamda, giyimimde, gülümsemeyi de öğrendim son günlerde, ne kaldı geriye, eksik nerede, kimde? Bu <clears throat> şiir dilinde yazılmış kişisel gelişim kitabı olarak belki de ilk defa yayınlanmış Tut Elimi Hayat bir kitap olacak. Eksik zihin, yani kendini her yerde yalnız gören, eşim çocuğum yok dediğinde, kardeşim yok dediğinde bu kardeşi olmuyor anlamına gelmiyor. Ya da o yok anlamına gelmiyor. Sadece o onu öyle hissediyor. Bunun üzerine bir çalışma yapacağız. Yani bizim neyi ne hissettiğimizle doğru orantılı bir çalışma yapacağız eksik zihinle, eksik zihin atölyesinde. İlk öyle başlayacağız.
Yani demek ki biraz aslında çevremize sahip olduklarımız da değil de biraz eksiklik zihnimizde yani, değil mi? Bunu tamamlamamız. Bunu da ancak kendi içimizde yapacağımız bir yolculukla ulaşabileceğimiz bir nokta olduğunu düşünüyorsun sanırım. Biraz böyle diyebilir miyiz yani?
Öyle diyelim Timur Bey.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için. İlk röportajımız da devamı gelecek. Burada farklı röportajlar olacak. Tut Elimi Hayat Instagram sayfasından Nağme Kadıoğlu'nu takip edebilirsiniz. Ve sayfanın alt kısmında linkinde verdiğim Tut Elimi Hayat Dionysis yayın gruplarından satışta satın alma linkini paylaştım ve oradan satın alabilirsiniz. Kanalımı da beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Ben sana çok sinir oldum işte bunu yayınlama.
Ya Nağme ya of.